Suriyelilerle Türkçe konuşacağım. Bakalım kaç tanesi biliyor. Merhaba.
Merhaba.
Türkçe biliyor musun?
Biliyorum.
Nerelisin?
<laughs> Ben Suriyeliyim ama Türkiye'de okudum ve Gaziantep'te yaşadım. 6 yıl.
6 yıl.
Evet.
Sen nerelisin?
Ben Suriyeliyim.
Suriyelisin.
Evet.
Türkçe çok iyi konuşuyorsun.
Türkiye'de okudum, Antep'te.
Kaç yıl yaşadın?
9 yıl, yaklaşık 9 yıl. Hem lisans hem de yüksek lisans okudum. Endüstri Mühendisliği bölümünde. Buraya geldim, fabrika açtım.
Süper, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Okey. İkinciyi de yakaladık. Bakalım devam ediyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Türkçe biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Nereden öğrendiniz?
Türkiye'de öğrendim.
Kaç yıl yaşadınız orada?
10 yıl. 10 yıl yaşadım.
10 yıl yaşadınız. Şimdi burada mı yaşıyorsunuz?
Ya. Evet.
Tamam. Hadi buraya soralım. Merhaba. Ay, hello. Türkçe biliyor musunuz? No. <laughs> Bir tane buldum. <laughs> Türkçe biliyor musun?
Of course, evet biliyorum.
Nereden öğrendin?
Türkiye'ye okudum. Evet, okudum.
Türkiye'de okudun. Kaç yıl yaşadın orada?
10 yıl.
10 yıl yaşadın.
Evet.
Şimdi burada mısın?
Evet. Ben Adana'da okudum. Çukurova Üniversitesi. Evet.
Sıraya bakalım şimdi. Gel. Türkçe?
You speak Turkish?
Evet. Biliyor musunuz? Türkçe.
Birazcık.
Nereden öğrendin?
Anneannem Türk.
Öyle mi?
Yeah.
Suriye'de nerede yaşıyorsun?
Şam'da.
Şam'da. Sen biliyorsun.
Ben de Türkçe biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Ben Adana'da 10 sene yaşadım. Hiç unutmadım. Türkiye çok seviyorum.
Aa, nereden Türkçe biliyorsun?
Türkiye'de yaşadım ben.
Kaç yıl yaşadın?
8 yıl.
8 yıl. Nerede?
Evet. Mersin'de.
Kaç yıldır buradasın?
4 yıldır.
4 yıl.
Evet. 10, 11 yaşında Türkiye'ye gittim. 19, 18 yaşında buraya geldim. 4 yıldır burada yaşıyorum. Türkiye çok güzel bir ülke ve gerçekten insanları da güzel. Teşekkürler burada olduğunuz için.
Emirates Love Syria'nın organize ettiği Suriye etkinliğindeydik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.